<clears throat> Ee, enişte sana bir şey sorabilir miyim?
Ya yıl olmuş iki bin on altı, bana hala enişte diyor ya.
Sormayayım mı?
Tamam, sor hadi.
Evet. Şimdi diyelim ki e, sen Simoş'a bir yüzük almışsın. Simoş da onu görünce böyle aşırı sevinmiş ama o kadar çok sevinmiş ki öyle böyle sevinmemiş. Sonra sakınan göze çöp batmış ve yüzük kaybolmuş. Ne yaparsın?
Ne yapacağım canım, canın sağ olsun der geçerim.
Kızmaz mısın? Ne bileyim işte ayrılmaz mısın? Bağırmaz mısın mesela?
Ya Başak yüzük dediğin nedir ki ya? Yani tamam kaybolmasa iyi olurmuş ama şimdi bir yüzük içinde canım karımın kalbini kırmaya değer mi ya?
Hatırlat da bir ara ben bu açıklaman için sana ayrıca teşekkür ederim.
Ya o zaman bir şey söyleyeyim mi? Bülent de beni terk etmeyecek.
Ne? Sen Bülent'i sana aldığın yüzüğü mü kaybettin?
Ya niye bağırıyorsun Hakan?
Ya ne demek niye bağırıyorsun Başak ya? Ya adama kırk takla attırdın o yüzüğü aldırana kadar.
Ben onların hepsini zaten söyledim Başak'a.
Yani affetmeyecek mi beni?
Vallahi ben sana artık ne desem yalan.
Ne? Terk mi edecek beni acaba? Terk mi ediyor beni? Sana bununla ilgili bir şey söyledi mi? Bak ölümü gör o söylediyse de sen bana söylemiyorsan lütfen.
Ay Başak niye terk etsin seni bir yüzük yüzünden ya? Ne bileyim en fazla kızar ya da bir daha yüzük falan almaz yani.
Ya bırak! Hepiniz beni avutuyorsunuz. Terk edecek işte. Bittim ben. Terk edecek beni.
Hayır, beni terk etmesi lazım. Ben kaybettim senin yüzüğünü Başak teyze. Sen sabunun yanında unutmuştun. Ben de elimi yıkıyordum. Aa, bir baktım bir şey parlıyor. Sihirli bir taş sandım. Sonra parmağıma taktım. Milo geldi parmağımdan aldı. Sonra oraya attı.
Bence Milo bana bir özür borçlu.
Mağara adına senin için çok özür dilerim. İşte bazen beni böyle utandırıyor.
Tamam sen sor bakalım o Milo'ya, onun böyle ince bir sopa gibi bir şey var mıymış, onu oradan çıkarabilecek miymiş?
Mesela aldığın cevaptan mutsuz olma da.
Yok bitti ki. Bitti, elveda gelecek hayallerim.
Kızlar bir dakika ya. Burada bir delik var. Ya bu çevriliyormuş. Uğraştırıyorsunuz iki saattir. İşte bu be!
Aa!
Ah! Ah! Ya yavrum eniştem benim. Yavrum benim. Ya sen var ya sen bir tanesin sen.
Ay Başak bir şey diyeceğim. Ya rica ediyorum şunu elinden artık çıkarma yani, kalsın orada.
Asla dikeceğim ben bunu buraya.
Bütün dualarım gerçek oldu. Bir tane daha dilek, dilek dileyeceğim. Sınıftaki çocukla ilgili.
Efendim kızım?
Yok bir şey. Ağzımdan heyecanla çıktı.
Ha.
Aa, aa benim kolyem annenlerin aldı değil mi bu?
Yani artık nasıl girdiyse buraya.
Yalnız bir şey diyeceğim, annenle kardeşin o kadar laf yapmıştı. Bak görüyorsun değil mi? Artık sen açıklarsın bunu da.
Ha bir de para çıktı.
O benim. Atatürk'ten aklıma geldi.
Hepsini ben buldum, bana bir şey çıkmadı.
Sen babasın. <laughs> Ama buldun buldun. Ya bunu buldun. Merhaba gelecek hayallerim. Deli deli deli. Onlar gelirse bir daha her şeyle karışmasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.